Konu çok teknik olduğu için ya ben çok tekniğe boğarak anlatıyorum ve insanlar anlamıyor ya da aslında konu çok basit ama insanların kafasına net bir cinayet algısı oluştuğu için benim söylediğim şeyi çarpıtarak tekrar tekrar bana aynı sorular soruluyor. Bakın bu şahıslar Ferdi, Bircan, Çağrı üçlüsünün attığı yalanlarla verdiği ifadeler ve bu ifadelerden sonra dosyaya tanık vekili diye, aslında böyle bir şey de olmaz hukukta, bir avukatın sunduğu o ekran görüntüleri var. Biz onların bu mesajları dosyaya sunmasından önce gidip kendimiz savcıya ifade verdik. Hem basın yasağı talebimiz vardı. Bu konuda bir yardım istedik. Çok ciddi bir infial oluşturuyor bu konu. Çünkü benim müvekkilimin can güvenliği tehlikede. Ve bir takım yayınlarda ben gidip kendi ellerimle Tuğyan'ı öldüreceğim diyen insanlar var. Bakın konu çok bağlamından koptu. Çok saptırılıyor. Çok tehlikeli bir yere doğru gidiyor. İnsanların bu konuda daha dikkatli olması gerekiyor diye bunları anlattığımız şeylerdi savcıya. O sırada da bir ifade de verdik. Ve biz ifade verdiğimiz tarihte bu bahsi geçen mesajlar dosyada delil olarak yoktu. Ceza muhakemeleri hukukunda biz hukukçular dosyaya hukuka uygun yollarla elde edilmiş ve dosyaya sunulmuş deliller üzerinden değerlendirme ve tartışma yapabiliriz. Ve savcı da dosyaya hukuka uygun yollarla giren bir delili dosyadaki müştekiye veya şüpheliye sorar. Der ki mesela böyle bir delil var, bunlar bunlar yazıyor, sen bunları söyledin mi söylemedin mi? Böyle bir soru sorulmadı ki. Çünkü bu deliller dosyada yok. Genel bir soru soruldu. Basında bir takım mesajlardan bahsediliyor. Bu mesajları gönderdin mi diye. Benim müvekkilim Tuğyan da dedi ki ben geçmişte Bircan ablayla annemle atıştığım dönemlerde dert etmiş, dertleşmiş olabilirim. Kullandığım cümlelerinde şöyle olduğunu hatırlıyorum. Ben ölmek istiyorum, annem ölsün, bitsin artık bu çilem. Ama annem de bana sinirlendiğinde çok benzer şeyler söylerdi. Annem derdi ki bana öl, geber, gelme eve gibi. Ama bunlar sinirle söylenen şeylerdi. Evet belki kulağa hoş gelmeyebilir ama biz kendi aramızda sinirlendiğimizde birbirimize böyle şeyler söylerdik. Ben anneme Kiralık katil tutacağım. Bununla ilgili konuşmalar yaptım. Asla böyle bir şey söylemedim. Böyle bir mesaj göndermedim dedi. Biz bu ifadeyi verdiğimiz tarihten sonra bu üç şahıs, bu üçlü kişi gittiler, bir ifade verdiler ve sonra bu mesajları dosyaya sundular. Bu üç şahsın ifadesi ve dosyaya sunulan bu mesajlardan sonra savcı bizi ifadeye çağırmadı gerek duyup. Zaten ondan önce verdiğimiz ifade, genel hatlarıyla verdiğimiz ifade belki de yeterli kabul edildiği için çağırmadı. Çok teşekkür ederim. Burada bir yanlış anlaşılma, buranın altını o yüzden çizmek istiyorum. Burası tamamen hukuk tekniğiyle ilgili bir bölüm. Ha bundan sonraki süreçte dosyaya ses analizleri gelir, keşif raporu gelir ve dosyadaki bütün bu iddialarla ilgili savcı gerekli görürse zaten benim müvekkilimi çağırır, ifadesini de alır. Ama şu aşamada gerekli görmedi ki çağırmadı ve ifadesi alınmadı benim müvekkilimin. Ve hala benim müvekkilim dosyada müşteki sıfatına sahip. Fakat insanlar hukukçu olmadıkları için bunu anlayamıyorlar bir türlü. Toplumda kendisine oklar çevrildi ve toplum nezdinde insanlar ona şüpheli gözüyle bakıyor. Ben avukat olduğum için benim için dosya önemlidir. Toplumdaki insanların ne düşündüğü değil. Çünkü maalesef ki bu süreçte gördüm, bizim insanlarımız çok kötü kalpliler, çok ön yargılılar ve empati yetenekleri asla yok. Ve şunu da yapalım.
Engin dosyaya bir gelelim. Bu
Merve Hanım, şunu sormak istiyorum ben. Şimdi hani dediniz ya çok mu teknik diye. Şimdi kamuoyunun merak ettiği çok sade bir soruyu sorayım. Mesajlarda da yöneltmiştim zaten. Mesela Tuğyan Hanım'ın bir ifadesi var. Siz belirttiniz. Kiralık katille ilgili herhangi bir şekilde hani bir konuşmam olmadı.
Evet.
Şimdi bu mesajlaşmalarda kamuoyuna sunulan o ekran görüntülerinde bir ibare var. Deniliyor ki senin çevren çoktur, tanıdığın kimse yok mu? Bu mesaj gerçek mi, montaj mı?
Bu mesaj gerçek değil. Bu mesajı müvekkilimin bir kere kabul etmesi için bu mesajın dosyaya sunulması ve savcı tarafından delil olarak müvekkilime gösterilmesi, ondan sonra müvekkilimin cevap vermesi lazım. Böyle bir süreçten geçmedik biz. Dosyaya bunlar delil olarak sunulduktan sonra ifadeye bile çağrılmadık. Anlatabiliyor muyum? Yani burada bir yanlış anlaşılma var. Biz onların bu delili dosyaya sunduğu tarihten önce gittiğimizde basında bu konular konuşulduğu için genel hatlarıyla bir ifade verdik. Dolayısıyla mesajı kabul etmedik çünkü mesajı görmedik. Ya dosyada yok. Biz ifade verirken dosyaya giren bir delil üzerinden konuşuruz. Öyle magazinde orada burada konuşulan mevzular dosyada delil niteliğinde olmaz.
Yani burası, bu dosya size yazmıştım, bir magazin malzemesine dönüştürülecek bir dosya değil. Çok hassas bir dosya. Esasen benim geçmişte bu konularla ilgili girdiğim davalarda dem vurularak bir algı yaratılmaya çalışıldı. Hem benim hem müvekkilim hakkında.
Hı hı.
Halbuki benzer yüksekten düşme vakalarına girdiğim dosyalarda sanık vekili olduğum dosyalarda beraat kararları almıştım. Çünkü orada müvekkillerim masumdu. Gururla onları temsil ettim ve benim için en önemli dosyalarımdan biriydi.
Peki bu
Bunu bile saptırdılar ve başka bir dosya daha var, Şeyda Yılmaz dosyası diye. Orada da ben vefat eden Şeyda Yılmaz'ın oğlunun avukatıyım ve mağdur durumdayız. Müşteki taraftaydım. Karşı taraf beraat etti. Sonrasında Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı bizim lehimize bir tebliğname düzenledi. Eğer daire de bozarsa tekrar Ağır Ceza Mahkemesi'nde o dosyanın da duruşması görülmeye devam edilecek. Ama öyle bir algı var ki burada da biz aslında aynı durumdayız. Biz burada da mağduruz. Biz burada müştekiyiz. Burada annesi vefat eden acılı iki tane evlat var. Yani göz ardı ediliyor.
Merve Hanım, o zaman ben başlıktaki sorumuzu da hemen iletmek istiyorum. Zaten izleyicilerimiz de onu şu anda merak ediyor. Şimdi görüşmemizde siz şöyle bir tabir kullandınız. Dediniz ki yani intihar ihtimaline dikkat çektiniz. Kendi iradesiyle atladı veya düştü.
Evet.
Bu direkt intihara işaret eden bir süreç, doğru mu?
Şöyle, ben şunu ifade ettim Engin Bey. Şimdi ses kaydı var ya, şu an dosyadaki en önemli delil ve somut delil olan.
Evet.
O ses kaydının sonunda bir hadi görüşürüz deyip düşme veya atlama eylemi var. Özellikle bu iki kelimeyi kullanıyorum. Bir düşme veya atlama eylemi var. Hadi görüşürüz sesi Güllü Hanım'a ait bir ses. Biz bunu çok defa dinledik. Uzmanlardan gelen raporda da bundan farklı bir şey çıkacağını asla düşünmüyorum. Ama buralardan da bir takım algılar yaratıldı. Kimileri dedi ki Tuğyan'ın sesi, kimileri dedi ki Sultan'ın sesi. Bu ses Güllü Hanım'a ait bir sestir. Hadi görüşürüz dedikten sonra kendi iradesiyle oradan ya atladı ya düştü. Yani arkadan itme, atlama eylemi olsa bu sözle birlikte kendini aşağı doğru bırakmazdı. Anlatabiliyor muyum? Burayı zaten dosyaya giren TÜBİTAK'tan sonra girecek olan ses analizinden sonra çok daha iyi idrak edeceğiz. Ve bu konuyla ilgili yalan yanlış konuşmalar yapan herkesin de günün sonunda ben utanacağını, tabii utanmaya yüzleri varsa canı gönülden inanıyorum. Ben güveniyorum. O sesin Güllü Hanım'a ait olduğunu biliyorum.
Kendi müvekkilime...
Yani şöyle bir şey var Engin. Engin şimdi biz de dışarıdan dinliyoruz ya bunu.
Hı.
İki kişi var, Sultan Hanım ve Tuğyan Hanım. İkisi odanın içerisinde. Bu hadi görüşüyoruz'u teyitlemiyor. Avukat hanım nasıl teyitleyebiliyor? Yani Merve Hanım nasıl teyitleyebiliyor bunu? Mesela
Duydunuz mu Merve Hanım? Ben de özetleyeyim.
Evet duydum. Çok iyi duydum.
Defalarca kez hani...
Sebebini hemen söyleyeyim.
Tabii.
Çok basit bir soru. Sebebini hemen söyleyeyim. Bu kamera kaydının orijinali haliyle ben dosyada avukatım ya, bende var ve ben bunu inceledim.
Hı hı.
Çok fazla kez dinledik ve bir takım çalışmalar ben kendimce de yaptırdım. Orada bir küfür var. Güllü Hanım'ın seslendirdiği ve ardından gülüşmeler var. O küfrü yapan sesle, küfrü eden sesle hadi görüşürüz diyen ses aynı. Yani o ses Güllü Hanım'ın sesi.
Yok, tamam, burada okeyiz. Bizim merak ettiğimiz şu, yani dediniz ya teknik kavramlardan uzak duralım diye.
Evet.
Direkt vatandaşın hakkındaki soruyu soruyoruz.
Evet.
Şimdi en ince ayrıntısına kadar defalarca ifadeler verildi. O ifadelerin hiçbirinde neden bu kadar önemli bir detaydan bahsedilmedi?
Evet.
Yani bu biraz garip değil mi?
Anladım. Şimdi anlıyorum. Şöyle. Biz bir ses duyduk diyor zaten çocuklar. Bu pat sesi, küt sesi ya da buna benzer bir ses değil. Bir ses duyduk ve arkamız dönüktü o tarafa doğru baktık sonra şeklinde bir ses duyduk. Bu ses hadi görüşürüz sesi de olabilir. Bakın bu çok travmatik, çok olağanüstü, çok nadir yaşanacak bir olay.
Ama Merve Hanım, pat, şimdi birinde bir söylem var, bir cümle kuruluyor. Diğerinde farazi pat sesi geldi deniliyor ya. İşte bu tarz açıklamalar soru işareti bırakıyor. Biz şu an bunları böyle bir açıklığa kavuşturmak istiyoruz. Yani hem ortada...
Engin Bey, bu bahsettiğimiz olaylar bir kere çok anlık yaşanır. Yani herkes böyle bilir kişi dedi ya başımıza.
Hı hı.
Böyle insanlar böyle bir ortam yaratıyorlar. Arkalarına saksı almışlar örneğin. Diyorlar ki saksı düşse işte ben buna müdahale ederim. Nerede edersin? O saksının oradan düşmesi bir saniye. Bir insanın oradan düşmesi bir saniye. Anlık. Bu tip şeyler anlık yaşanır. Kimse müdahale edemez. O sesi duyduğu anda zaten